Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, 321 sıra sayılı milletvekili seçimi kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin birinci bölümü üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz aldım. Gazi Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmamın başında kanun teklifinin ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Öngörülen düzenlemeler seçim sisteminde adalet ve istikrarın sağlanmasına, uygulamanın daha sağlıklı işler hale gelmesine ve demokratik standartların yükseltilmesine katkı sağlayacaktır. Görüşmekte olduğumuz kanun teklifi 2839 sayılı Milletvekili Seçimi Kanunu, 2820 sayılı Siyasi Partiler Kanunu, 298 sayılı Seçimlerin Temel Hükümleri ve Seçmen Kütükleri Hakkında Kanun, 2972 sayılı Mahalli İdareler ile Mahalle Muhtarlıkları ve İhtiyar Heyetleri Seçimi Hakkında kanunlarda değişiklik ihtiva eden hükümlerden oluşmaktadır. Teklif ile %10 olan ülke seçim barajının %7'ye indirilmesi, ittifakı oluşturan siyasi partilerin her birinin çıkaracağı milletvekili sayısının seçim çevresinde doğrudan aldığı oy sayısı esas alınarak belirlenmesi, partilerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunmasının seçimlere katılmak için yeter şart olmaktan çıkartılması, seçim kurulu başkanları ve muhtarlık seçimleri ile ilgili düzenlemeler yapılması öngörülmektedir. Yapılan değişiklikler temsilde adaletin artırılması yanında siyasi partilerin teşkilatlanmalarının öne çıkarılmasını, seçimlerin yapılması sırasında karşılaşılan tecrübe edilmiş sorunların giderilmesini, muhtarlık seçimlerinde seçim sonrası yer yer oluşan kargaşa ve belirsizliğin önlenmesini amaçlamaktadır. Bilindiği gibi Anayasanın 67. maddesi seçim kanunlarının temsilde adalet ve yönetimde istikrar ilkelerini bağdaştıracak biçimde düzenleneceğini hükme bağlamıştır. Mutlak anlamda her iki ilkeyi de temin eden bir sistem zor olsa da ülkeler siyasi, kültürel ve ekonomik yapıları, nüfusu, gelenekleri ve hukuk düzeni ile hedef ve beklentileri doğrultusunda bunları optimize edecek sistemler uygulamaktadır. Anayasamızda siyasi partiler demokratik siyasal hayatın vazgeçilmez unsurları olarak ifade edilirken, siyasi partiler ve seçimlerle ilgili düzenlemeler de demokrasi standardını gösteren önemli belgeler olarak değerlendirilmektedir.
Türkiye siyasi tarihinde farklı seçim sistemleri uygulamıştır. 16 Nisan 2017'de yapılan anayasa değişikliği ile Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilerek yasama ile birlikte yürütmenin de milletimiz tarafından belirlendiği vasıtasız bir demokratik sistem inşa edilmiş, birçok husus gibi sistemin temel unsurlarından birisi olan seçim kanunlarının da Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin demokratik yapısına müzahir hale getirilmesi gerekli olmuştur. Yönetimde istikrarın sağlandığı, temsil adaletinin artırıldığı, uzlaşma kültürünün geliştiği, sağlıklı siyasi yapıların oluştuğu, siyasetin niteliksel etki alanının arttığı bir düzenin tesisi bu çerçevede önemli hale gelmiş, hazırlanan kanun teklifi ile de ülke seçim barajının düşürüldüğü, temsil adaletinin azami ölçüde sağlandığı, siyasetin istikrar kazandığı ve kurumsallaştığı bir seçim sisteminin oluşturulmasını mümkün kılan düzenlemelerin yapılması öngörülmüştür. Değerli milletvekilleri, teklifin birinci maddesiyle yönetimde istikrar ilkesi korunarak temsilde adalet ilkesini güçlendirmek için yasama organında daha fazla partinin ve düşüncenin temsil edilebilmesi amacıyla ülke seçim barajı %10'dan %7'ye indirilmektedir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yönetimde istikrar ilkesini güçlendirdiği göz önüne alındığında değişiklikle daha fazla partinin ve fikrin mecliste temsili suretiyle temsilde adalet perspektifinin güçlendirilmesi hedeflenmiştir. Hatırlanacağı gibi 2018 yılında yapılan ve yürürlükte olan düzenleme ile siyasi partilerin ittifak yaparak seçime girebilmesi önündeki engel kaldırılmış, ittifakı oluşturan partilerin aldıkları oy toplamının ülke barajını geçmesi durumunda tüm partiler barajı geçmiş sayılmak suretiyle ittifak içi partiler için baraj söz konusu olmaktan çıkarılmıştır. Teklifin ikinci maddesiyle 2839 sayılı Milletvekili Seçim Kanunu'nun 34. maddesinde değişiklik yapılarak ittifakı oluşturan siyasi partilerin her birinin çıkaracağı milletvekili sayısının partilerin ittifak içinde elde ettiği oy sayısı esas alınarak genel d'Hondt uygulamasıyla doğrudan belirlenmesi öngörülmekte. Mevcut halde önce ittifak milletvekili sayısının tespiti, ardından ittifak içi partilere dağılımı uygulamasından vazgeçilmektedir. Önerilen bu değişiklikle siyasi partilerin tüzel kişilikleri önemli hale getirilmekte, ittifak oluşturmanın ortak amaç ve hedefleri yanında seçmen iradesinin doğrudan kendi partisine yansıması anlayışı gözetilmektedir.
Teklifin 3. ve 4. maddelerinde yapılan düzenleme ile siyasi partilerin örgütlülüğü esas alınmış ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup oluşturmuş olmalarının meclis faaliyetleriyle alakalı bir husus olduğu dikkate alınarak partilerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunma hali seçimlere katılmada yeter şart olmaktan çıkarılmıştır. Bu şekilde siyasi partilerin seçimlere katılabilmesinde münhasıran teşkilatlanmaya ilişkin hususların esas alınması sağlanmıştır. Ayrıca öngörülen yeni düzenleme ile bir siyasi partinin seçimlere katılabilmesi için siyasi partiler kanununda öngörülen ve tüzüğünde belirtilen süreler içerisinde ilçe, il ve büyük kongrelerini üst üste iki defadan fazla ihmal etmemiş olma kriterini sağlaması gerektiği hüküm altına alınmış, kurumsallaşma öne çıkarılmıştır. Teklifin 5. ve 6. maddelerinde yapılan düzenleme ile seçimlerin adil ve şeffaf biçimde yapılmasında etkin bir rol oynayan il ve ilçe seçim kurulunun şeffaflık temelinde kura ile oluşturulması suretiyle uygulamada karşılaşılan sıkıntıların giderilmesi amaçlanmıştır. Buna göre İl Seçim Kurulu Başkan ve asıl üyelerinin 2 yılda bir Ocak ayının son haftasında il merkezinde görev yapan, kınama veya daha ağır ceza almamış ve en az birinci sınıfa ayrılmış hakimler arasından Adli Yargı İlk Derece Mahkemesi Adalet Komisyonu'nca yapılan kura çekimiyle tespit edilmesi, kura çekiminde ilk çıkanın başkan, sonraki iki üyenin asil ve en son çıkan iki üyenin de yedek üye olması öngörülmüştür. En az birinci sınıfa ayrılmış yeterli sayıda hakimin olmaması durumunda en kıdemli hakimin kurulun başkanı olması, ayrıca yeterli sayı olması durumunda isteyen hakimlere kuradan çekilme imkanı verilmesi düzenlenmiş, İlçe seçim kurulları için de aynı usul benimsenmiştir. İl Seçim Kurulu Başkan ve üyeleri ile ilçe seçim kurulu başkanlarının bu teklifin yürürlüğe girmesinden itibaren 3 ay içinde yeni yönteme göre yeniden belirlenmesi ve mevcutlardan kalan süreyi tamamlaması da öngörülmüştür. Teklif ile ayrıca bir siyasi partinin başka bir partinin üyesi olan bir kişiyi sandık kurulu üyesi olarak gösterebilmesi, kişinin rızasının alınmış olması şartına bağlanmakta. Seçim göçünün önlenmesi amacıyla seçime 3 ay kala ikamet edilen yerde oy kullanılacağı hüküm altına alınmakta. Adresi kapanmış olan seçmenlerin oy hakkından mahrum kalmaması için en son seçmen oldukları adres üzerinden oy kullanmalarına imkan sağlanmaktadır.
Özetle bu kanun teklifi ile ülkemizin demokrasi standardının daha da yükseltilmesi, yönetimde istikrarın temsilde adalet ile güçlendirilmesi amaçlanmaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak kanun teklifinin uygulamadan kaynaklanan sorunları gideren, şeffaflığı, adaleti ve istikrarı artıran, siyasi katılımı ve milli iradeyi güçlendiren demokratik bir düzenleme olarak görüyor, seçim sisteminin sağlıklı işlemesine katkı sağlayacağına inanıyoruz. Bu düşüncelerle kanun teklifinin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyoruz. Sizleri saygıyla selamlıyorum.